Günün üçüncü mücadelesi Güçlü Mimarlık Haddini Bilbao maçında tekrar sizlerleyiz. İyi seyirler dileriz. Hüseyin verdi pasını Yaşar. Mustafa indirdi Hüseyin. Osman. Mami. Oru, Oru, Orono. Adem, Yakup. Yaşar. Yaşar'ın pası Yakup'a takıldı. Yaşar müdahaleyi yaptı. Yusuf, Alex, Ayberk. Yakup Ayberk. Faul. Vatan. Mustafa. Mustafa'nın şutu direkten döndü.
Hocam
Yakup. Adem. Tam Yakup. Yakup mücadelesini devam ettirdi. Vatan. Ayberk, Yaşar. Osman. Faul. Sert müdahale. Yaşar'ın pası Hüseyin. Hüseyin'den Vatan'a. Vatan topla çıktı. Bir. Oro Orona geçemedi. Oro'dan mükemmel hareketler. Fransız oyuncu korneri kullandı. Ersin. Emre topu oradan çıkartamadı. Yakup. Yaşar. Haddini Bilbao oyuncunun itirazı var. Hakem devam dedi. Ayberk. Oro kapamadı Hüseyin. Yaşar. Yaşar'dan Emre. Emre geçiremedi bacak arasından. Top tekrar Yakup'ta. Top bir o kalede bir bu kalede. Çok hızlı bir maç oluyor sayın seyirciler. Vatan. Vatan şut şansı bulamadı. Vatan dengesini kaybetti. Mustafa. Korner. Bu gerisinde Yaşar. Ayberk Osman'dan döndü. Ayberk bu topa da müdahalesini yaptı. Furkan. Furkan'ın pası Yaşar.
Yaşar'dan Emre'ye. Emre'nin pası Hüseyin. Vatan. Emre yetişebilecek mi? Yetişti. Top oyun alanında kaldı. Faul. Vatan topun gerisinde. Orta. Ayberk. Out. Furkan'ın pası Emre. Emre süratli. Emre şutunu kullandı. Hadi. Top Yaşar'da. Yaşar'ın pası Emre. Emre. Emre asfaltla out. Kornerde de hakem, bir müdahale var orada. Yaşar ortasını açtı Osman. Top tekrar Emre'de. Emre bu sefer out. Hadi uzun kullandı. Ersin indiremedi. Furkan. Mami topu kesti. Ersin. Fransız topçu şutunu çekti. Kaleci kurtardı. Ersin out. Ayberk. Yaşar. Adem. Ayberk. Osman indirdi. İndirdiği yerde Vatan. Alex Mami. Fransız oyuncu verdi pasını. Ersin. Ersin topu doksana bıraktı. Haddini Bilbao bir sıfır öne geçiyor. Golde Fransız oyuncu Mami'nin payı çok büyük. Asıl adı Oro, Orono. Yakup kaldırdı. Kimse vuramadı. Hüseyin pasını verdi Vatan. Berk. Senegalli oyuncu aldı topu önüne. Mane. Mane'ye yapılan harekete faul dedi hocam. Yakup topun gerisinde. Yakup kötü vurdu. Ersin. Ersin araya girdi. Ersin'in şutu. Ayberk. Ayberk'in pası. Emre. Vatan. Mustafa. Mustafa vurdu. bir bir oldu. Güçlü mimarlık durumu Mustafa ile bir bire taşıdı. Dakika yirmi. Maçta bir birlik eşitlik var.
Osman. Osman'ı ikili sıkıştırma. Emre. Emre'nin şutu. Aa, korner. Maçta tansiyon çok yüksek. Kıran kırana mücadele. Hüseyin durumu iki bire getirdi. Güçlü Mimarlık arka arkaya iki gol buldu. Güçlü Mimarlık öne geçiyor. Etebo. Etebo aldı karşısına Hüseyin'i. Osman. Alex. Osman. Adem. Osman iyi çıktı. Vatan. Şut. Hadi de kaldı. Yakup. Yakup aradan iyi geçti. Yakup. Şutu. Papisis'e yetişemedi. Yakup uzun oynadı. Ersin göğsüyle indirdi. Top tekrar Ersin'de. Vatan. Vatan Yakup. Yakup aldı topu. Top şimdi Thiam'a geldi. Thiam'dan Alex. Yusuf. Pasını Drogba'ya ulaştıramadı. Emre. N D I'ye. N D I'den şık hareketler. N D I çevirdi. Hüseyin'de kaldı. Emre. Emre'nin pası Hüseyin. Vatan. Araya giren Adem. Adem uzun oynadı. Ersin. Hakem devam ediyor. Yakup. Yakup çıkamadı. Emre. Emre'yi karşılayan Osman. Mustafa. Out. Hüseyin pasını verdi Yaşar. Yaşar yaklaşın diyor arkadaşlarına. Oynadı Ayberk. Ayberk karşılayan Yusuf. Ayberk faul aldı. Yaşar. İlk yarının son dakikalarına girmiş bulunmaktayız. Araya çok iyi girdi Mami. Kaleci Furkan. Osman, Yakup, Vatan. Vatan Hüseyin'i kaçırdı. Araya giren Adem. Adem pası Mami. Emre, Hüseyin. Çok güzel verkaç. Sonu gelmedi. Top Yaşar'a kadar geldi. Yaşar pasını verdi Emre. Emre'nin şutu out. Ve maçta ilk yarı sona erdi. Maçın ikinci yarısından herkese merhabalar. Adem müdahalesi Vatan. Vatan geçemedi. Mane. Ersin. Ersin içeri çevirdi. Defansta Hüseyin. Ayberk. Pasını verdi Vatan.
Vatan bugün çok hırslı, çok dinamik. Oyundan düşmüyor, yorulmuyor, oynuyor. Ayberk. Ayberk pası Emre. Vatan. Adem. Emre. Emre. Güçlü Mimarlık üç bir öne geçiyor. Golün adı Emre. Adem pasını verdi Mami. Mami frene bastı. Topu kaptırdı Vatan. Vatan'ın pası Hüseyin. Hüseyin ayakta kaldı. Defanstan Osman'dan döndü. Hüseyin. Hüseyin attı. dört oldu. Güçlü Mimarlık dört bir öne geçti. Golün adı Hüseyin. Büyük sevinç var. Yakup. Yakup vurdu. Defanstan döndü. Ersin. Bugün haddini Bilbao'da en çok dikkat çeken isim Ersin. Forvet'te büyük işler yapmaya çalışıyor. Nitekim golünü de attı. Faul. Ersin şimdi topun gerisinde. Pas mı orta mı? Şut gelecek galiba. Ersin şutunu çekti. Ayberk'ten döndü. Adem vurdu. Out. Ayberk Yaşar. Hüseyin'e çok güzel bir top geldi. Hüseyin çok önemli bir fırsat kaçırdı. Vatan. Vatan bugün gerçekten çok büyük oynuyor. Vatan'a destek Hüseyin'den geldi. Top tekrar Vatan'da. Yaşar. Ayberk. Ayberk vurdu. Out. Ersin şimdi topla buluştu. Ersin ters oynadı. Mami. Mami karşılayan Ayberk. Mami bırakmadı. Çizgiye kadar indi. Hakem faul dedi. Mami pas düşündü. Furkan bir sakatlık. Yaşar kalecisi Furkan'a. Ayberk. Ayberk'in pası Hüseyin. Hüseyin topla buluştu. Güzel pas. Mustafa'dan Vatan'a. Vatan. Vatan'ın şutu kaleci. Kaleci Hadi out atışını kullandı. Yusuf. Mami. Ayberk. Pası Hüseyin'e. <clears throat> Hüseyin'den Yaşar'a.
Dön git, dön git Vatan.
Ayberk.
Barcelona gibi paslaşıyorlar. Ayberk. Emre Vatan hazırladı. Vatan kötü kullandı. Belhanda gibi. Osman. Adem. Defansta kısa paslaşmalar tehlikeli olabilir. Osman. Verdi Yakup'a. Tehlike uzaklaştı. Ersin çok iyi çıktı oradan. Hüseyin. Hüseyin hata yapmadı. Adem. Yakup. Faul. Yakup. Hüseyin topu da karşıladı. Emre arkasında Osman. Vatan. Yaşar'a verdi pasını. Yaşar. Yaşar kalecisi Furkan'la oynadı. Furkan'dan bir uzun top. Osman indirdiği yerde Vatan. Vatan Yakup'tan sıyrıldı. Emre. Emre Osman. Alex'i geçemedi. Yusuf'un pası Adem'e defansına. Ersin. Top tekrar Ersin'de kaldı. Ersin bacak arası. Top kimde kalacak? Emre. Emre oradan iyi çıktı. Adem ara pasını kesti. Ersin. Ersin içeri baktı. Vatan. Yakup. Az farklı out. Ayberk. Ersin. Yanında Vatan. Ersin sıyrıldı. Ersin'den çok güzel bir çalım. Ersin topu kaybetmedi. Mami. Yakup. Yakup vurdu. Furkan çok güzel çıkardı. Ersin röveşata denedi. Kaleci. Yaşar. Yaşar'ın pası Ayberk. Vatan. Arkasında Mami. Yaşar. Yaşar çok kötü vurdu. Hadi uzun oynadı. Yakup geriye Hüseyin. Pasını verdi Yaşar. Araya giren Osman. Pası Yakup. Yakup Mami. Mami! Çok güzel bir gol. Haddini Bilbao ikinci golünü buldu. Golün adı Oru Oru, namı değer Mami. Yaşar. Hüseyin. Vatan. Hüseyin yıkılmadı, ayakta kaldı. Mami, Hüseyin. Hüseyin Hadi'de kaldı. Furkan. Hüseyin. Emre. Kaleci Hadi. Devam avantaja.
Emre'nin müdahalesi. Kaleci Furkan topu kontrol etti. Verdi Ayberk. Vatan. Vatan topu oradan çıkartamadı. Yakup. Vatan. Mustafa kaçırdı. Söylenecek pek fazla bir şey yok. Yusuf. Yusuf kaleye baktı, vurdu. Korner. Ersin Hüseyin ayağını koydu. Adem ayağının altından kaçırdı. Emre hızlı. Kaleci. Kaleci çıktı. Orta sahaya kadar geldi. Kaptı. Topu tekrar kaptı. Hadi golü de mi ben atayım, defansından ben yapayım diyor. Hadi. Ayberk. Vatan. Ayberk. Hüseyin. Emre. Vatan. Topu oyunda tuttu. Mami topu aldı. Mami iyi döndü. Mami, Ayberk, Hüseyin pasını verdi Yakup. Mami tekrar topu aldı. Yakup iyi sıyrıldı. Şut. Hüseyin'den döndü. Yakup tekrar geriye oynadı. Hüseyin indirdiği yerde Yusuf. Yusuf'un şutu. Tehlikesiz bir şut. Yakup. Vatan, Mami. Korner. Tekrar korner. Yaşar'ın üstünden geçen top. Mami. Mami çok iyi çıktı. Fransız oyuncu. Topa bastı, düştü. Vatan ilerleyemedi. Adem. Adem ne yaptığını kendi anlamış değil. Mami. Mami attı golünü. Maçın sonlarına doğru Fransız oyuncu golle buluştu.